Herkese merhabalar. Bu hafta Perşembe günü Sermaye Piyasası Kurulu tarafından iki yeni halka arz onayı gerçekleşti. Bunlardan ilki olan Smart Güneş Teknolojileri. Bunun önce taslak izahnamesine baktım. Bugün itibariyle de izahnameleri onaylandı. Buradan ayrıntılı olarak sizlerin işinize yarayacak yerleri çıkarttım. Daha sonra en önemli yer olan finansal tablolarını hep birlikte inceleyelim. Ondan sonra halka arza girip girmeyeceğinizi kendiniz değerlendireceksiniz. Ben buradan şimdi sizlerle paylaşıyorum. Talep toplama tarihleri on altı, on yedi, on sekiz Mart iki bin yirmi iki Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri gerçekleşecek. Dağıtım şekli oransal dağıtım. İşlem kodu S M R T G. Ödeme şekli nakit ve blokaj şeklinde olacak. Halka arz fiyatı on dört T L. Dağıtılacak pay adedi otuz bir bin sekiz yüz kırk bin lot ve ek pay satışı var. Bunda altı milyon üç yüz altmış sekiz bin lot, toplamda otuz sekiz milyon iki yüz sekiz bin lot dağıtılacak. Bu da halka arzın büyüklüğü toplamda beş yüz otuz dört milyon dokuz yüz on iki bin T L'lik. Ee, iki yüz milyonun üzerinde ve beş yüz milyonun altındaki halka arzlar genelde iyi sonuçlar veriyor. Bu da ortalama bir fiyat. Ee, yani halka arza girdiğiniz zaman çok da e, yani kısa dönemde tavan serisini bozmayacak fiyatlarda olan bir şey olarak söyleyebilirim size. Halka açıklık oranına baktığımız zaman yüzde yirmi dört nokta doksan yedi, şirketin dörtte birine Borsa İstanbul'a halka arz ediyorlar. Fiyat istikrarı yok. Bu ben sevmiyorum bu olayı, buna böyle olumsuz söyleyebilirim. Taahhütleri var. Bir yıl boyunca bedelli sermaye arttırımı yapılmayacağı, yeni pay satılmayacağı ve halka arz fiyatının altında satış yapmayacağı. Klasik e, halka arzlardaki taahhütlerden. İşlemleri Yıldız Pazar. Yıldız Pazar ana pazardan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Aracı kurumlara baktığımız zaman e, tüm aracı kurumlar yok. Ekrandaki e, gördüğünüz aracı kurumlardan işlemlerinizi yapabilirsiniz. Konsorsiyum lideri ise Q N B Finans ve Yatırım Menkul Değerler A Ş. Onun haricindeki gördüğünüz gibi bu videoyu durdurarak buradan sizin aracı kurumunuz var mı yok mu e, buradan öğrenebilirsiniz. E, varsa başvuru yapabilirsiniz. Yoksa buradan seçtiğiniz e, herhangi bir aracı kurum veya bankadan e, kısa sürede hemen açtırarak halka arza başvurabilirsiniz. Dediğim gibi bunların hepsini tek tek ben okumayacağım. Videoyu dondurup kendiniz bakabilirsiniz. Tahsilat oranlarına baktığımız zaman burada bin lot üstü ve bin lot altı durum var yine. E, bireysel yatırımcıya bin lot altı ve bin lot üstü olarak e, ayırmışlar. E, bin lot altına yüzde yirmilik bir pay ayırmışlar. O da altı milyon üç yüz altmış sekiz bin lotluk. Yüksek başvuru denilen ise bireysel başvurular kişilerden arasından e, bin bir lot ve üstü, o da on iki milyon dört yüz on yedi bin altı yüz lot e, ayırmışlar. O da yüzde otuz dokuzunu e, temsil ediyor. Yani bireysele e, büyük oran vermişler kurumsal yatırımcılardan ve grup çalışanlarına, burada yani grup çalışan dedi, kendi çalışanlarına da yüzde birlik yani üç yüz on sekiz bin dört yüz e, lot ayırmış. Yine yurt içi kurumsal yatırımcı ise on iki milyon yedi yüz otuz altı bin lot ayırmış. Yani yüzde kırkını, büyük bir kısmını e, bireysele ayırmış. Bu güzel bir şey. E, yurt dışı yatırımcılara e, bu halka arzda fırsat tanımamışlar. Halka arzdan toplanan paralar neler yapacağından bahsetmişler. Biz onu söyleyelim. yüzde otuz ila kırk ile doğrudan ve dolaylı olarak hücre üretim yatırımı için kullanacaklarmış. Yani yeni yatırım yapacaklar. Bu olumlu bir şey. Buna artı koyabiliriz. yüzde otuz ile kırk ile işletme sermayesi ihtiyacı ve dönemsel e, vol-, vota, e, volatilite e, çerçevesinde etkin fon yönetimi amaçlı. Yani kısa vadeli borçlarını ödeyecekler. E, ben buna eksi diyorum çünkü borç ödemek için halka arza giren firmaları e, benim gözümde eksidir. Ama diğer şeylerine bakalım yine. yüzde on beş ile yirmisi ile yeşil hidrojen, şarj istasyonu, batarya sistemleri vesaire vesaire işte yeni yatırım yapacaklarmış. E, bu da güzel bir şey. Toplu, toplam e, ne kadarını neye kullanacak ona bakabiliriz. yüzde üç ila beş arasında Ar-Ge ve Ürge, yani üretim geliştirme ve araştırma gelişmede kullanacak. O da güzel bir şey. Yine yüzde üç ile beş ile mevcut işletme işte sermaye olarak kullanacaklar. İşletme sermayesi. Tamam. yüzde iki ile üç arasında dikey entegrasyon proje geliştirme. Yani bu da pozitif. Toplamda şöyle baktığımız zaman yüzde e, yani minimum yüzde altmış ila yüzde yetmişini yatırım olarak kullanılacak. yüzde otuz ile kırk arasında ise borç ödeyecek. E, genel olarak kapsamda güzel ama yüzde yüzünü yatırım ve firma sermayesi olarak kullansa daha iyi olurdu. Bu da yine iyidir. Önemli olan bizim için e, finansal tabloları. E, şirketten de kısaca bahsedelim. Adından da anlaşıldığı gibi bir e, güneş enerji teknolojileri, yani iki bin dokuz yılında kurulmuş. E, işte Türkiye'de, Almanya'da, Ukrayna'da bulunan ofisleriyle işte Gebze'de yirmi üç bin beş yüz metrekare alan üzerinde e, üretim tesisi var diyor. Yani güneş enerjisi üretiyor. Gebze Kocaeli tesisi arazi, çatı güneş enerjisi santrallerinde kullanmak üzere. İşte gördüğünüz gibi fotovoltaik güneş panelleri üretmekteymiş. Yine yıllık bir milyon iki yüz milyon wattlık üretim kapasitesine sahipmiş. Yine yirmi üç milyon yirmi üç bin beş yüz metrekarelik kapalı alanı var. Ee, yani duran varlıklarımız var demek istiyor burada şirket bilgilerine baktığımız zaman. Duran varlıkların olması yatırımcıların uzun vadede e, bu şirkete girmelerini e, önünü açıyor. Dediğim gibi şirketin kısaca bilgileri bunlar. Yine ben birkaç e, firmanın e, patronlarından ve ne kadar çalışanından da bahsedeceğim. E, firmanın patronu Halil Demirdağ ve Hakan Akkoç, bunlar yüzde doksan beşe ve yüzde beşlik paylara sahip. O da toplam yüz yirmi yedi milyon beş yüz milyonluk bir şirket sermayesi var. E, bunun toplam bu yüzde yüz Smart Holding'in e, bünyesinde. Ancak halka açıklıktan sonra gördüğünüz gibi yüzde yirmi dört nokta doksan yediden sonra e, patronların oranları yüzde yetmiş beşe düşüyor. yüzde yetmiş beş nokta sıfır üçü e, Smart Holding'e, yüzde yirmi dört nokta doksan yedi ise halka açık kısmı oluyor. Dediğim gibi iki ortak var. Büyük ortak Halil Demirdağ. Bakabilirsiniz Halil Demirdağ kimdir? Başka işleri var mı vesaire. Çalışan sayılarına baktığımız zaman iki yüz doksan iki iki bin on sekiz yılında, iki bin on dokuz yılında üç yüz elli dokuz, iki bin yirmi pandemi döneminde rağmen yine artışa gitmiş. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde ise beş yüz otuz üç, yani devamlı şirket büyüyen bir sayıyla ilerlemiş. Yani demek ki yatırımını her zaman arttırmış. Finansal tablolara bakacağız. Burada bizi aydınlatacak veriler buralarda. Kısa özet net bölümünü ben sizler için aldım <clears throat> izahnameden. Ayrıntıları da internet sayfasında var. Oradan bakabilirsiniz. iki bin on sekizden iki bin yirmi bir yılına kadarki bağımsız denetçi raporuna baktığımız zaman iki bin on sekiz yılında dönem varlıkları iki yüz otuz yedi milyonmuş. Daha sonra iki bin on dokuz yılında üç yüz otuz dört milyona yükselmiş. iki bin yirmi yılında beş yüz milyona yükselmiş. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde beş yüz yetmiş milyona yükselmiş. Dönem varlıkları devamlı olarak artmış. Buna şöyle bir artı koyalım. Duran varlıklarına baktığımız zaman iki bin on sekizde kırk dokuz milyonmuş. iki bin on dokuzda altmış bir milyon. iki bin yirmide yetmiş yedi. iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde yüz milyon. Yine buna da böyle güzel bir artı koyalım. Buraya kadar her şey gayet güzel gidiyor finansal tablolarında. Ee, buradan kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülüklerine bakalım. Kısa vadeli yükümlülüklerine baktığımız zaman yüz kırk milyon gibi bir kısa vadeli yükümlülüğü varmış. iki bin on dokuz yılında bunu iki katından biraz fazla çıkmış, arttırmış. iki bin yirmi yılında dört yüz otuz dokuz milyona çıkartmış, yine artmış. iki bin yirmi bir yılında beş yüz milyona kadar artmış. Yani yukarı doğru bir trend var. Borcu devamlı artmış. Bu da, e, şunu gösteriyor. Şurada gördüğümüz gibi zaten yatırımlarını hep arttırıcı için bunu borçlanarak yapmış. Uzun vadeli yükümlülüklerine bakalım. yüz kırk milyon uzun vadeli yükümlülüğü varmış. seksen dokuz milyon iki bin on dokuz yılında, iki bin yirmi yılında altmış dört milyon, iki bin yirmi bir yılında otuz bir milyon. Uzun vadeli yükümlülüklerini devamlı olarak azaltmış. Ancak kısa vadeli yükümlülüklerini arttırmış. Zaten, ee, toplanan halka arzın ne kadar yüzde kırkını bu kısa vadeli yükümlülüklerini ödeyeceğini orada söylüyordu. Öz kaynaklarına baktığımız zaman, yani öz kaynakların toplamı aslında, e, yükümlülüklerden daha fazla olması, ben, e, öyle şirketin daha verimli, daha çok kar getirdiğini ve daha iyi kendini yatırımlara geliştirdiğini düşünüyorum. Öz kaynaklarına baktığımız zaman altı milyondan on altı milyona çıkmış. Daha sonra iki bin yirmi yılında yetmiş dört milyona çıkmış. iki bin yirmi yılında yüz otuz sekiz milyon gibi bir öz kaynağına sahip. Yani öz kaynakları da devamlı olarak arttırmış. Ee, günümüzde de zaten enerji, e, sektöründeki firmalar son zamanlarda zaten devamlı kar ediyor. Yüksek, e, güzel bilançolar açıklıyor. E, buraya da ben kar zarar şeyini de koydum. Buraya da baktığımız zaman iki bin on sekizinde iki milyon dokuz yüz on iki binlik bir net dönem karı varken iki bin on dokuz yılında üç katına çıkartmış. iki bin yirmi yılında bir önceki yıla göre beş katına çıkartmış. Ee, ve iki bin yirmi birin üçüncü çeyreğinde, e, yarı yarıya düşmüş. Ancak, e, devamlı kar getiren bir firma olduğu için buna da böyle artı diyebilirim. Mali ve finansal tablolarına baktığımız zaman gayet iyi. Sadece kısa vadeli yükümlülükleri biraz fazla. E, bu da, e, kimse olumsuz bir şey demek istemiyorum. Çünkü bunu ödeyebileceğini öngörerek gerekli yatırımlarını yapıyor. E, finansal tablosu gayet iyi. Firma gayet iyi. E, başvuru yapmak isterseniz, e, kendiniz karar vereceksiniz. Dediğim gibi, e, ne kadar kime başvuru olur bile, e, kaç lot düşer bilemiyoruz. Çünkü oransal, e, bin lot ve bin, e, lot altı ve üstü olarak, e, bireysel yatırımcı olarak sizler ona göre kararınızı vereceksiniz. Ne kadar başvuru yapacağınızı. E, ama uzun vadeli yatırım, e, düşünenler için enerji sektöründe iyi bir, e, firma. Onun için benim söyleyeceklerim şimdilik, e, bu kadar. Umarım sizler için verdiğim bilgiler faydalı olmuştur. E, umarım kazançlı çıkarsınız. Hoşça kalın.